Evet arkadaşlar, şimdi şöyle teker teker göstereyim. Elimde denemelik şöyle bir sürü ürünler var. Bunların tatlarını hiçbirini bilmiyorum. Ama bir videoda hepsini denemeyeceğim. Şöyle bayram çikolatası. Şöyle bir pastamız. Şöyle bir Dubai dondurmamız var. Şu bayram çikolatası da, evet arkadaşlar, Dubai çikolatası. Dubai çikolatasını bayram çikolatası yapmışlar. Şimdi gördüğünüz, şöyle ters tutuyorum. Şöyle gördüğünüz Dubai çikolatasıyla başlıyorum. Son gösterdiğim üçünü deneyeceğim. Diğerlerini de diğer videoda. Şöyle içini göstereyim. Baya güzel, baya başarılı yapmışlar. Bunu videodan sonra bitiririm. Şimdi gelelim. İnternette çok dönen ve inanılmaz merak ettiğime bakalım tadı nasıl. Bakalım tadı nasıl. Şöyle bir paket içinden paket çıkıyor. Onu da açıyorsunuz. Şöyle bir görüntüsü var. Biraz erimiş olabilir. Malum sıcaklardayız. Şöyle bir görüntüsü var. Şimdi bunu aldım. Şöyle tutuyorum. Şuradan kırdım. Şöyle içini gösteriyorum. Ufak bir dilim aldım. Bunu yiyeceğim.
Tavsiye ederim arkadaşlar. Yani çok deneyen gördüm ama denemeyen varsa alsın, denesin. Benimki biraz erimişti. O yüzden parmakları kusura bakmayın bir yalıyorum. Şimdi son olarak Dubai çikolatası bayram serisi özel paketine Paketi de güzel yapmışlar. Biraz zor açılıyor. Şöyle bir tane alalım. Tipi şu. Açtıktan sonra tipi şu. Şöyle göstereyim. Tipi de böyle. Malum havalar sıcak, bayağı erimiş bu da. Ama çok güzel yapmışlar. Yenilebilecek en iyi Dubai çikolatası olduğunu söyleyebilirim.
Konuşamadım bile. O kadar güzel. Aşağıda YouTube kanalımdan beni takip etmeyi unutmayın. Yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. TikTok ve Instagram'a da beklerim. Onlar da burada. Beğeni atmayı, yorum atmayı ve takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Dubai çikolatasıyla son veriyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.